Kuantum Yayınları A Y T iki Matematik onuncu soru. Yanda Esra'nın on bir eş bölmeye ayrılmış zeytinyağı şişesi verilmiştir. Şişenin doluluk oranı şekildeki gibiyken Esra zeytinyağının yüzde yirmisini, yüzdesini alacak olduğumuz için her bölmeye ben on x dersem şişem yüz x gelecektir. Doluluk oranı bir bölme boş olduğu için doksan x'tir. Zeytinyağının yüzde yirmisini salataya kullanmış. yüzde yirmisini kullandığım için geriye ne kadar kalacaktır? yüzde sekseni. Yani doksan x'in yüzde seksenini bulacak olursam ne gelecektir? yetmiş iki x. yetmiş iki x kaldı. Kalanın da yüzde kırkını sarmaya kullanıyor. O yüzden yetmiş iki x'in ne kadarı kullanacağım? yüzde kırkını. Ne kadarı kalacak? yüzde altmışı. yüzde altmışını bulacak olursam bu da bize ne gelecektir? Sadeleştirdiğimizde sıfırlar gitti. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş, yetmiş iki ile üçü çarptım. iki yüz on altı x bölü beş gelecektir. Devam edelim. Kalanının yüzde yirmi beşini, yani bunun yüzde yirmi beşini kullanacağız. O yüzden bize yüzde yetmiş beşi kalacak. iki yüz on altı x bölü beşin yüzde yetmiş beşini bulursam eğer çarpı yetmiş beş bölü yüz eşittir yüz otuz iki bölü beş gelecektir. O da yirmi altı nokta dört gelecektir. Şimdi kalan kısımları incelediğimizde her bölme on x olduğu için ikiden büyük ama üçten küçük olan bir yerin kalması gerekiyor. Şıklara baktığımızda bu bir ile iki arasında olmadı. Bu da aynı şekilde bir ile iki arasında olmadı. Bu tam ikide yani yirmi x olmadı. D şıkkına baktığımızda ikiden çok ama üçten az. Bu olabilir. E şıkkına baktığımızda üçten çok dörtten az. Bu da olmadı. O yüzden doğru seçeneğim D şıkkıdır.